Bu komisyonda C H P'nin ne işi var? Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu partinin ne işi var kardeşim?
Öyle bir e, soru sorulduğunda gelen açıklamalar şu minvalde oluyor.
Çünkü o takip zaten takip, takip etse ne olacak etmese ne olacak?
Takip bilmeliyiz ne olduğunu.
Olay ortada. Başlangıcı belli, sonu belli, belli olan bir süreç bu. Yani çıkış noktası neydi bu, bu sürecin? Bitiş noktası ne belli? Sayın Erdoğan Dem'le beraber toplantı yaptı. Biz anlaştık dedi. Peki bu anlaşma yapılırken niye C H P yoktu orada? E, birazdan geleceğiz. Ahmet Türk'ün açıklaması var. Bu süreç Erdoğan marifetiyle yürüyor diyor.
Evet.
Kısacası C H P bu sürece meşruiyet kazandırıyor. Meşruluk kazandırıyor.
C H P olmasaydı, kabul etmeseydi sürecin gidişatı ne ölçüde değişirdi?
Yürümezdi süreç. Yürümezdi kardeşim.
İlerlemez miydi hiçbir şey?
Ölü doğum olurdu bu. Yürümezdi, ilerlemezdi.
Siz ne diyorsunuz? Eğer ki C H P hiçbir şekilde komisyona katılmasaydı
Ben de aynısına katılıyorum. Aynısına katılıyorum. Ayrıca C H P için yeni bir stratejiyle, daha geniş kitlelerle yürüme imkanı doğacaktı. Yani onu onu tercih etmediler. Ayrıca yani en azından oraya otururken hadi diyelim ki bir takım şeyleri kendileri de düşünüyorlar, kafalarında var. Daha önceden açıklamışlar. İşte biz komisyon kurulsun mecliste, bu meclis eliyle bu sorun çözülsün falan şeklinde. Ama oturmadan önce en azından bir dakika şu hukuksuzlukları ortadan kaldırın. Kaldırdığınızı gördüğümüz anda otururuz deselerdi daha iyi olurdu en azından kendileri açısından. Ama bana göre oturmaları yanlış. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ancak ve ancak Cumhuriyeti bütün kurum ve kuruluşlarıyla, felsefesiyle e, savunduğu zaman e, asli işlevini yerine getirir.
yerine getirmiş.
Yani yoksa tamam büyük bir emek veriyor Sayın Özgür Özel, işte vefa örneği gösteriyor arkadaşlarına, hukuk istiyor, insanları seferber ediyor falan filan ama en büyük amaç ortada. En büyük amaç bu A K P ve e, Cumhur İttifakı'nın e, anayasal düzlemde, e, kamu yönetimi düzleminde, ekonomi, eğitim düzeyinde, düzleminde yaptığı tahribatı durdurup tekrar Cumhuriyeti kendi rotasına demokratik bir şekilde sokması. Beklediğimiz o bizim. Yani buna soyunsaydı daha iyi olurdu ve kendisi için de ülke için de daha iyi olurdu.
Ben de hemen bu cümleye katkıda bulunmak istiyorum. Çok enteresan.
Buyurun.
Sayın İmamoğlu konusunda hakikaten Özgür Özel ciddi bir vefa örneği ortaya koyuyor. Peki siz Sayın C H P güya süreç hakkında bilgi sahibi olma adına bu komisyona girdiniz. Peki hiç bir tek bir, bir e, belediye başkanımızın içeride mahpus olması, tutuklu olmasından dolayı bu kadar onlarca yurt dışında yurt dışında mitingler yapan siz niye bu komisyon konusunda konuşulanlar konusunda yapılan yanlışlar konusunda bir miting yapmıyorsunuz, bir miting serisi başlatmıyorsunuz? Acaba siz de mi böyle düşünüyorsunuz?
Demek durumunda kalırız. Aynı düşünce demisiniz demek durumunda oluruz. Neden? Ya kardeşim burada olay ortada. Sayın Paşam da bahsetti. Bu insanlar Lozan'ı kabul etmiyor.
Evet.
Bu insanlar efendim anayasayı kabul etmiyor. Bu insanlar ulus devleti kabul etmiyor.
Ayrı kimlik istiyor. Yani ayrı kimlik istiyor.
Ayrı kimlik, ayrı devlet istiyor. O yani işte K C K'nın ifadesi var.
Evet.
Demokratik Konfederasyon. Bu ne demek? Bu kadar açık. Yani sadece Türkiye değil, İran'da, Irak'ta, Suriye'deki parçaların efendim yumuşatılmış bir şekilde birleştirilmesi. Bu kadar açık ve net. Mustafa Kemal Atatürk etnik kimliklerin üzerinde bir vatandaşlık aidiyetiyle tanım yapıyor ve ulus devlet kuruyor.
Aslında etnik kimlikler üzerinden ayrılmak. Evet.
Ulus devlet sadece Türk değil. Türk var, Arap var, Laz var. Herkes, herkes var bu devlet yapısında.
Yani imparatorluktan daralmış kim varsa o kimlikler içimizde var. Bunları reddeden bir şey yok.
Evet.
Zaten onun için <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti deniyor. Evet. Bakın seksen sekizinci maddede Türkiye halkı ifadesi vardır. Türkiye ahalisi ifadesi vardır. İşte altmışta geçen programda konuştuk bunu. altmış bir Anayasası'nda ve seksen iki Anayasası'nda bu Türkiye halkını Türk halkı olarak hı hı. düzelttiler ve sosyolojik bir kavramı biraz daraltmış oldular. Türk milleti ve Türkiye halkı ifadeleri doğrudur. Cumhuriyette böyle gelmiş. Kimsenin kimlik inkarı yok. Bizim Suriye'deki, Irak'taki Kürt'le bir problemimiz de yok. İran'dakiyle de yok yani. İçimizdeki vatandaş, ha bir eksiklik, gediklik varsa onlarla ilgili şikayetleri bu insanların gönül bağını devletle sürdürmeleri açısından dikkate alınır, düzenleme yapılır. Ama bunu yapılan nedir? Bu yapılan, bu yapılan yani biraz iktidarın devamını sağlamak bir yanıyla.
Evet.
Elmanın ikinci parçası da bunun karşılığında da işte ne istiyorlarsa vermek yani.
Evet.
Başlangıç zayıflatıyorsunuz siz yani. Üniter yapınızı zayıflatıyorsunuz.
Sayın Komutanım, Atatürk'ten bahis de daraltılmış imparatorluk dedi.
Oraya da geleceğim.
Hemen şunu da ben belirteyim. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğunda, Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Çok enteresan. Atatürk ne dedi biliyor musunuz? Meclis-i Mebusan'da bulunan vekillerin her biri isterlerse gelip bu mecliste yer alabilirler dedi. Bakın. Yani Mustafa Kemal Atatürk hiç, kim, hiç kimse reddetmiyor. O ki bu insanlar seçilmiştir, buyursunlar. Burada mücadelesini devam etsin dedi. Ülke meclisi bırakmadı. O münasebette buradaki e, bu komisyonun adı, bu komisyonun içeriği, bu komisyonun süreci her biri halka rağmen gizli saklı yapılıyor. Maalesef bu şekilde yürüyor.
Öyleyse bir önceki komisyon daha samimi, daha halkla iç içe ilerlemişti. Daha sonra Hendek olaylarının ardından tabii süreç bitti ama bir önceki şeyi düşünelim, terörsüz Türkiye süreciyle ilgili olarak.
Açılım dönemini diyorsunuz.
Bir öncekine hemen Hendek Savaşı, Hendekler, Hendek olayları yaşandığı zaman ki Hendeklerle bitti ama daha e, mesela akil insanlar söz konusuydu.
İşte hendekle, hendeklerle bitti yani. <laughs> Hendeklerle bitti.
E, vatandaşla daha çok iletişim kuruluyordu ama bugün dediğiniz gibi sadece kendi aralarındaki yaptıkları görüşmelerle ilerleyen bir süreç var.
Yani kendi yani kendi çalar, kendi oynar.
e, kabilinden.
Ya akil adamlar da kendi seçtikleri adamlardı
Evet.
Onlar da kendi seçtikleriydi.
zaten yani. Onların akilliği de çok
Bugün de konuşan,
Evet.
tartışılırdı.
konuşan kim konuşuyor? Onlar da seçilmiş insanlar.
Kimse...
Onlar da seçilmiş.
Seçilmiş insan. Yani kısacası bu devleti de temsil etmez, milleti de temsil etmez. Peki niye bu kadar meclisten insanlar çağırdılar? Hep meşruluk kazandırmak için. O yüzden bu komisyona katılmak bu manada büyük bir handikap oldu. En azından iddiaların arkasında durup niye katılmışlar? Bunun gereğini yerine getirmediler. Bunu nasıl engelledi komisyon? Efendim burada konuşulanları on sene açıklayamazsınız. Gizli kalacak, saklı kalacak. O an sen diyecektinse kardeşim ben de çıkıyorum denebilirdi. Ben bunu bir vatandaş olarak vatanını seven, e, efendim geçmişini saygı duyan, gelecek konusunda dünya devleti olma ideali taşıyan bir e, kişi olarak ifade ediyor, ediyorum bunu. O münasebette e, bu komisyon e, evet ara kanunlar çıkartacakmış, yok başka şeyler çıkaracakmış, göreceksiniz. Bu tutmayacak kardeşim. Dikkat edin, e, Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan hiç ön plana çıkmıyor. Gene son dönemde e, bilmiyorum BAHÇELİ ne düşünüyor, ne düşünüyor ama BAHÇELİ de e, geride durduğuna şahit olmaya başladık. Acaba bu bir algı yönetimi mi? Acaba halktan gelen tepkiler mi? Veya başka bir proje mi? Bunu da göreceğiz.
Zamanla göreceğiz.
Zaten yarın herhalde Sayın Bahçeli'nin bir açıklama yapacağı söyleniyor. Yani dört Kasım günü.
Evet, dört Kasım. dört Kasım.
Yarın grup toplantısı, yarın mıydı grup toplantısı değil mi?
Salı günü C H P'nin grup
Salı günü.
Salı günü
toplantısı var.
Evet.
Evet.
C H P ve M H P'nin grup toplantısı var.
M H P'nin grup toplantısı var.
Bakalım yarın ne diyecekler.
Mecliste.
Ama şu bilinmesi lazım.
Evet.
Hep tarihe not düşülüyor bakın. Tarih çok enteresandır. Hep tarihe not düşülüyor. Yarın, yarın gelecek nesil bugünkü yapılan hareketleri okuyacak ve değerlendirecek. Ona göre hareket etmek lazım. Bu memleket Mustafa Kemal Atatürk'ü de gördü. Bu memleket Vahdettin'i de gördü. Bu memleket Damat Ferit Paşa'yı da gördü. Bakın.
Şimdi hemen oradan bir yeni bir başlık açacağım size. Siz sonuç vermeyecek dediniz. Keza siz de aynı şekilde ve C H P'nin katılmaması gerekiyordu. Aslında katılmasaydı süreç çok daha farklı olurdu belki de ve katıldıktan sonraki...
Olurdu ama katıldıktan sonra iş, ben biraz e, işin e, şu yanından şüphe duyuyorum. İşin doğrusunu söylemek gerekirse o kuşkumu e, belirtmek durumundayım. Yani dört yüz milletvekilini bulup e, anayasayı değiştirebilirler. Şimdi bugün de haberlerde vardı, işte birkaç kişi daha geçtiği zaman üç yüz seksen altı oluyor ve C H P içinden de e, buna evet diyenler olabilir.
Peki bunu...
Onun için ben biraz e, kuşku duyuyorum yani.
Peki bu, bu durumda sizden siz sonuç vermeyeceğini
O zaman
Ama ben de e, Ahmet Ahmet Bey'in, Ahmet Hamdi Bey'in e, Gözleminin doğru çıkması için duacıyım tabii
söylerken siz dört yüz milletvekiliyle birlikte
<laughs> O zaman ben de şöyle söyleyeyim.
yani.
Evet, e, iş bir tarafından böyle, bir de ters tarafından okuyor, okursak belki C H P'den A K P'ye geçecekler vardır. Neden vardır? Maalesef zaten bu işleri C H P başımıza açmadı mı? Altılı Masa döneminde otuz beş tane milletvekilini, bakın o milletvekilleri şimdi konuşuluyor. Ee, A K P'ye geçmesi, süreci desteklemesi konuşuluyor.
Geçen. Evet.
O yüzden hep yanlış adımlar, arka arkaya yanlış adımlar. Ben de tersinden okumak istiyorum. Peki bu süreç, bu sürecin vehameti, bu sürecin faturasının ağırlığından kendisini ve neslini korumak isteyen A K P'lilerin buna hayır diyeceğini de düşünmek istiyorum.
Yani onların içinden çıkabilir, evet. Yani M H P'nin içinden de çıkabilir.
Onu da düşünmek istiyorum. M H P'nin içinden.
Bu çok şaşırtır ama şu
Yani o karar verme noktasına gelindiğinde, çünkü bu insanlar e, hiçbir şey olmayacak.
Evet.
E, yani işte sadece terör örgütü silah bırakacak e, diye yola çıkıldı.
diye çıktılar ama.
E, şimdi işin e, bam teli burası zaten. Yani şimdi verileceklere geldi sıra. Onun için e, Uçum'un yazısında e, işte önce komisyon e, raporu, e, hukuki bağlamda atılacak adımlar, e, ardından da e, işte demokratikleşme sürecine e, yapılan bir güzelleme var.
Hı hı.
Yani insanların bu konuda fikir hürriyeti, ifade hürriyetinin kısıtlandığı bir ortamda biz demokrasiyi geliştirmeye çalışıyoruz. Yani bize diyorlar ki işte bir tane kutu vermişler, bunun içerisinde oynayın. Kutunun dışını görmeyin. Halbuki hayat kutunun dışında. Sadece kutunun içinden ibaret değil.
Evet.
Peki.
Biraz e, haklısınız sizin o kuş, yani o e, gözleminizi birazcık e, e, tespit, yani katılabilirim ona.
Kesinlikle. Geçmişte başımıza geldi bu.
Ama ama emin değilim. Yani ben kuşkumu söylüyorum sadece. Çünkü atı alan Üsküdar'ı geçti zihniyetiyle yönetilen bir ülkedeyiz şu anda. Biz referandumda da iki bin on yedide biliyorsunuz.
Evet ve hayırcılarla, evet.
Yani evet ve hayır mühürsüz oylar kullanıldı ve geçerli sayıldı.
Oylar da sayıldı.
Böyle içimiz rahat edecek şekilde güvendiğimiz bir mekanizma kalmadı.